Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine kanalda çok sevdiğiniz
Korku animasyonlarından birini izleyip dinleyeceğiz.
videoyu Lilith'in Korku Atölyesi'nden izliyoruz. Bu arada onun kanalına da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı şu anda. Yine bir evin içinde.
Benim adım Elena ve bu olay üç hafta önce oldu.
Elena'ymış ismi, okey.
Bir gece kocam eve geldi ve bana bir şey vereceğini söyledi.
Tamam.
Havalı videolu bebek telsizlerinden biriydi.
Tamam.
Gece üçte sürekli çocuk odasına gitmemin onu rahatsız etmeye başlayıp başlamadığını sordum. O da gülümseyerek belki biraz dedi. Bunun ikimizin de daha iyi uyumasına yardımcı olabileceğini söyledi.
Şöyle kolonya da vereyim, buyurun.
Bebek telsizi kutusuna baktım ve tamamdır öyleyse kullanırız dedim.
Oh. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Video izlerken.
O gece telsizi çocuk odasına yerleştirdik.
Tamam. <coughs>
Kamerayı doğrudan beşiğe çevirdim ve monitörü komodinin üzerine koydum.
Okey.
Oğlumuzun beşiğinde huzur içinde uyumasını izlerken uyuyakaldım.
Kapı çaldı.
Tedirgin bir şekilde uyandım. Hemen monitöre baktım.
Mantıklıymış aslında ha. Çocuğa ne olup ne olmadığını görebiliyorsun.
James küçük bir melek gibi hala uyuyordu.
Tamam.
Rahatladım ve tekrar derin bir uykuya daldım.
O ses nereden geldi?
Ertesi gece John ve ben yatmaya hazırlanırken ona dün gece James'in odasından gelen tuhaf sesi duyup duymadığını sordum. John biraz endişelendi ve evde yine farelerin olabileceğini söyledi.
Fare kapıyı mı tıklıyor?
O söyleyene kadar bunu düşünmemiştim bile. Ben de endişelenmeye başladım. Ve John'a her ihtimale karşı bu gece James'in odasında uyumam gerektiğini, çünkü farelerin beşiğe girmesini istemediğimi söyledim. John bebek telsizi olduğu için gerek olmadığını söyledi. Ama ben hala ikna olmamıştım. Bana sebepsiz yere aşırı tepki verdiğimi ve endişelendiğimi söyledi. Ben sadece çocuğumuzun iyiliği için endişeleniyordum. Ama John beni anlamadı. Biraz rahatlamam gerektiğini söyleyip durdu. Biraz tartıştık. Ama sonra konuyu kapatmaya karar verdim ve uyumaya gittim.
Evin içinde cin mi var yoksa?
Gece üçte tekrar uyandım.
Gece üç.
İçgüdüsel olarak bebek telsizine uzandım.
Bu sefer arkası dönük.
Oğlum kameraya arkasını dönmüş bir şekilde huzur içinde uyuyordu.
Tamam.
Monitörü tekrar komodinin üzerine koydum ve gözlerimi kapattım.
Abla her gece böyle ses gelmesi tuhaf değil mi? Bak yine.
Gözlerimi açtım. Oğlum şimdi bana doğru dönmüştü ve hala huzurla uyuyordu.
Evet. Fark ettiyseniz çocuk her dördü döndüğünde kapı çalıyor.
Elena lütfen, bir sorun yok. Onu sürekli kontrol etmeyi bırak. Belki de John haklıdır. Uyumalıyım. Onu sürekli kontrol etmeyi bırakmam lazım.
Kadının gözlerinin altı morarmış.
Hiçbir sorun yok. Oğlum güvenle uyuyor.
Uyuyamadığından muhtemelen.
Hiçbir sorun yok.
Bilmiyorum, makyaj da olabilir. Her şey olabilir.
Sorun yok Elena. Onu kontrol etme. Sadece uyu.
Aha, aha bebek ağlıyor, uyan.
Odadan şiddetli bir ağlama sesi geldi. Monitöre baktığımda James'in hala aynı pozisyonda yattığını gördüm.
Aha.
Çocuk odasından gelen ağlama sesine rağmen ağzı hala kapalı duruyordu.
Aha. Bu kötü işte.
Bu da ne böyle? Hemen yataktan fırladım ve odaya doğru koşmaya başladım.
Abo.
Ondan uzak dur.
Aha Momo. Vallahi Momo. Yemin ediyorum Momo.
Birkaç saniye içinde kadın pencereden kaçtı.
Arkadaşlar Momo değil miydi, gördünüz?
James'i hemen kucağıma aldım.
Bir şey diyeceğim, çocuk uyurken ağlıyor bu arada. Çok garip değil mi sizce de?
John şaşkın bir şekilde içeriye girdi.
Hani bir şey yoktu?
Hemen polisi ara, burada bir kadın vardı. James'i sımsıkı tutarken bebek monitörü kamerasının önünde duran bir şey gözüme takıldı.
Allah o kadın değil, yaratıktı o. Aha. Aha.
Uzanıp onu elime aldım. Bu oğlumun beşiğinde huzur içinde uyuduğu bir fotoğraftı.
Aa, aa, çocuk çocuk her gece o zaman korkup ağlıyordu. Bu gördüğüm şey bu arada Momo'ydu arkadaşlar. Az önce gördüğünüz şey yüzde yüz Momo'ydu. Direkt yüzünden tanırım yani ben. Evet, bir sonraki korku animasyonumuz, hikayemiz. Dinliyoruz. Bir tren yolculuğu mu var? Saat sekiz treni. Sabah mı akşam mı? Havaya bakmama, yani havaya göre bilmiyorum, akşam da olabilir, sabah, sabah sekizde havanın karanlık olduğu zaman olabiliyor.
Ted üniversitede son sınıftaydı. Evi başka bir kasabadaydı.
Tamam.
Bundan dolayı her gün saat sekiz trenine yetişmek için tren istasyonuna otuz dakika yürümek zorundaydı. Kasabasına giden tren bu saatlerde genellikle boştu. Bu yüzden tek başına oturuyordu. Eve varması bir saat sürdüğü için üniversite kitaplarına çalışıyor ve bazı notlar alıyordu.
Tamam.
O gece trende yanında bir yolcu daha vardı.
Okey.
Oldukça uzakta oturuyordu.
Abi hastalıklı gibi bir şey oturuyor orada ya.
Yüzünü saçları kapatmıştı. Bu yüzden Ted onun kim olduğunu anlayamadı. Garip bir şekilde hiç hareket etmiyordu.
Tamam.
Sanki bir şeye bakıyormuş gibi görünüyordu. Ama Ted ne olduğunu anlayamadı. Sanki onda çok garip bir şey vardı.
Bence de var.
Onun dikkatini çekmek istemiyordu. Bu yüzden defterine geri döndü ve bir şeyler yazmaya devam etti.
on iki mi? Niye on iki?
Merhaba.
O kadın mı merhaba dedi?
Benim adım Yana. Senin adın ne? Ted kızı birden karşısında görünce şok oldu. Yüzü çok solgundu ve iri siyah gözleri vardı.
Şey gibi. Hasta gibi bakıyor kız, fark ettiniz mi?
Yüzünde tuhaf bir gülümsemeyle Ted'e bakıyordu.
Evet, hasta gibi yani, bir rahatsızlığı varmış gibi böyle.
Ted biraz tedirgin hissetti ama sonra kendini tanıttı.
<laughs> Aynen böyle.
Kızla garip bir sohbete başladılar. Kız ona üniversitesi hakkında sorular sordu ve Ted kampüsünün yakınlarda olduğunu söyledi. Konuşma bir süre devam etti ve Ted onun yanında kendini biraz daha rahat hissetmeye başladı.
Abi her şeyini de söyleme.
Bu trenin boş olması sence de biraz tuhaf değil mi? Bu trende insanların kaybolduğuna dair söylentiler var.
Aha.
Kampüsteki herkes bundan bahsediyor. Bu yüzden bu trene binmekten hep kaçındım.
Aha.
Ama acil bir durum nedeniyle mecburen binmek zorunda kaldım. Vay be, bu çok korkunç. Bu söylentiyi daha önce hiç duymamıştım.
Bence de. Bak gülüyor bir de. Yüzde yüz bu kadın.
Hey, şu sesi duydun mu?
Yüzde yüz bu. Bunun sebebi bu. Kaybolmalarının sebebi.
Ne sesi? Garip bir ses. Hiçbir şey duymadım. Dinle. Ses nereden geliyor?
İkisi de şaşkınlıkla bakıyor bu sefer, fark ettiniz mi? Kız normal olabilir mi acaba?
Dışarıdan geliyor sanırım. Duyabiliyor musun?
Garip bir ses la. İkisi de tedirgin bakıyor bu arada.
Ben gerçekten hiçbir şey duymuyorum.
Nasıl duymuyorsun? Hayır. Ne?
Ne? Arkadaşlar adam akıl sağlığımı yitireceğim. Oğlum biz kızdan şüpheleniyorduk. Çocuk kızı öldürdü. Şey diyeceğim, bu hiç normal değil. Yani şüphelendiğimiz kişi normal çıktı. Şüphelenmediğimiz kişi, korkan kişi hain çıktı ya. Bu kadar da olmaz değil mi? Biz bundan sonra kime güveneceğiz ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir animasyonda. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.